Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Eyalet transferi ile alakalı bayağı bir soru geldi bana. Onunla ilgili yüzde yüz bilgim olanları ve tecrübe ettiklerimi veya duyduklarımı size aktaracağım. Daha detaylı bilmek, bilgi almak isterseniz oyun moderatörüyle canlı yayınımız olacak. Yarın akşam olabilir ya da bu akşam saat ondan sonra olabilir. on bir gibi olabilir. Onu konuşurum ben. Ona da sorabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımızın da sponsoru olan Dijipin nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Dijipin nokta com, Valorant gibi, P U B G gibi veya LoL gibi ve bizim ana oyunumuz Whiteout Survival ile alakalı oyuncu T L yüklemelerinize oldukça size avantajlar ve kolaylıklar sağlayacak bir site. Ee, özellikle ben Whiteout Survival kısmına odaklanmak istiyorum. Dün ben kendim de denedim. Bayağı avantajları var. Bu avantajlardan bahsedeyim size. Ben dün yüz elli liralık T L yüklemesi yaptım. Bununla şu paketi aldım. Yani yüz elli liraya. Şu an indirimde olduğu için yüz otuz dört lira doksan dokuz kuruşa tekabül ediyor. Şu e, dört yüz doksan dokuz Frost Stars parası. Yani on beş lira gibi bir karım oldu. Bu aldığım dört yüz doksan dokuz Frost Stars parasıyla da oyuna geçtiğinde yüz kırk dokuz liralık paket aldım. Yani on beş liralık bir avantajım oldu. Şuradan indirimlere siz de bakabilirsiniz. Ya bazı paketlerde neredeyse bin liralık bir indirimler var. Daha da indirimlerden yararlanmak isterseniz bu videonun ve diğer videolarımızın açıklama kısmına koyduğum referans linkinden siteye giriş yapıp yükleme yaparsanız yüzde üçte yani benden geldiğiniz için ekstra indirimler olacak. Paket yüklemelerinde havale kısmını kullanın. Kredi kartıyla yükleme yaptığınızda yüzde dörtlük bir komisyon kesiyor. Ama havalede herhangi bir komisyon kesmiyor. Dediğim gibi arkadaşlarla konuştum ben. Birçok kişi buradan alacaklarını söylediler. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca bu site üzerinden çekilişlerimiz de başlayacak. Aylık iki bin liralık çekilişleri yapacağım. Bunu üçe ayıracağım. İkisi normal abonelere özel olacak. Bir tanesi de katılı özel olacak. Çekilişlerden haberdar olmak, çekilişlere katılmak için de yine bahsettiğim referans linkinden siteye kayıt olup çekilişlere katılabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. O zaman oyunumuza geçelim. Evet dostlar, çekilişe katılmayı unutmayın lütfen. Abonelere özel ve katılı özel yapacağım. Her ay sürekli olarak yapacağım. Bu sayede mesela Whiteout Survivor'dan Frost Star puanı yükleyebilirsiniz. Onlara güzel paketler alabilirsiniz. Kaçırmamak için referans, referans linkime tıklayarak siteye abone olun lütfen. Bana destek olursunuz. Şimdi abi, eyalet transferi nedir? Açıldı bildiğiniz üzere. Ben bunları canlı yayında bahsettim. Abdullah'la falan hep konuştuk. Dediğim gibi oyun moderatörü de gelecek. Ee, Ocak iki bin yirmi dörtte başlayacak. İlk başlangıcı etkinlik olarak duyuruldu. yedi günlük bir etkinlik ve bu etkinlik üç bölüme ayrılmış, ayrılmış durumda. İlk önce bir ile dokuzuncu eyalette başlayıp on, on dokuz, yirmi, yirmi dokuz şeklinde onar onar yavaş yavaş bize doğru gelecek. Büyük ihtimal ilk beş yüze gelecek. Çünkü beşten sonrakiler şeyi karşılamıyor. Atıyorum başkan falan olmadığı için. Çünkü başkanların rolü bayağı büyük oldu bu etkinlikte.
Etkinlik boyunca ilk yapmamız gereken başkanlar eyalet üst sınırı belirleyecek. Yani atıyorum mesela altmış dokuzuncu eyalet gücü ne abi bizim gücümüz? Bakalım.
Those who defy.
Ee, ittifak gücü. Buradan bakamayız ya. Eyalet, eyalet gücüne bakmamız lazım da. Neyse buradan bakamadık. Atıyorum altmış dokuzuncu eyalette başkan dedi ki bizim eyalete üst sınır belirledi. iki yüz milyon ve üzeri oyuncular gelebilir dedi. Ve siz de buradan etkinliği açıp hangi eyalet hangi şartları sunuyor? İşte şu şartlara uyuyorsanız transfer kağıdıyla o eyalete geçiş yapabileceksiniz. Transfer kağıdımız şu oluyor. Köyünüzün gücüne göre, yani oldukça güçlü bir köyünüz var. Ona göre bu transfer kağıdına yükseliyor. Sayısı yükseliyor. Mesela tek transfer kağıdıyla geçemeyeceksiniz. Köyünüzün seviyesi ne kadar yüksel, yüksekse transfer kağıdı sayısı da o kadar yükselecek. Ee, ilk aşama böyleydi. İkinci aşamaya bakalım. Buradan not aldım ben de. Başkanlar diyor diğer devletlerin şeflerinden erken transfer yapılmalarını istemek için olağan ve özel davetler çıkarabilir. Atıyorum mesela size daha henüz etkinlik gelmedi. altmış dokuzdan mesela kırk, kırk yedideki bir arkadaşınız var. Onlar gelmek istiyor böyle ekip halinde. Başkan buradan davet gönderip, özel davet gönderip onları isteyebiliyor. Onlar da yine transfer kağıdıyla geçiş yapabilecek. Üçüncü aşama ise serbest transfer diyor. Şefler bir eyaletin güç sınırını karşılamaları koşuluyla herhangi bir eyalete transfer yapmakta serbesttir diyor. Yani burada sınır koymuşlar aslında. Atıyorum birinci eyaletteki adam sona geçemeyecek veya sondaki birinci eyalete geçemeyecek. Bunun belli güç sınırları var. Onları karşılaması gerekiyor. Ona göre dediğim gibi etkinlikte liste çıkarılacak. Hangi eyalet güç sınırları nedir diye. Sizinki de onlara uyuyorsa o eyaletler arasında geçiş yapabileceksiniz. Transferlerin maliyeti işte şunlarla belli olur diyor. Bunları da almak için e, mağazadan alabilirsiniz. Veya paketlerden satın alabilirsiniz. O şekilde devam edip gidecek gençler. Discord sunucusunda, Discord Türkiye sunucusunda birçok oyuncu kendilerine yeni takımlar oluşturuyor. Siz de mesela Türk oyuncu nerededir? En fazla Türk oyuncu nerede? Ben oraya gideceğim gibisinden şeyler yaparsanız oraya katılıp sorabilirsiniz. Ee, transferle alakalı bilmek istediğiniz şeyler varsa dediğim gibi moderatör canlı yayınımıza da gelecek. Bu videonun altına soru sor sorabilirsiniz. Ona canlı yayında sorularınızı iletirim. Veya Discord sunucusuna girip moderatöre etiketleyip ona da soru sorabilirsiniz. Cevaplayacak. Oyun bu bağlamda sürekli soru istiyormuş. Ya transferle alakalı daha iyileştirme neler, neler yapabiliriz diye. Moderatörle konuştum ben. Sürekli soru sorulmasını istiyor moderatör de.
Dediğim gibi benim bildiğim ve tecrübe ettiğim şeyler bunlardı. Okuduğum veya gördüğüm, tecrübe ettiğim, duyduğum. Transfer olayı güzel oldu. Oyuna herhangi bir canlılık geldi. Bakalım abi. Bazı eyaletler boşalacak gibi, bazı eyaletler daha güçlenecek. Özellikle ittifakların gücü artacak. Mesela bizim ittifakımız. Bizde bayağı gelecek işler vardı. Gelmek isteyen olursa yüz milyon gücü olan herkes gelebilir bizim ittifaka da. altmış dokuzuncu ittifaktayım ben. Dediğim gibi gençler, umarım daha iyi oyunlar, daha iyi savaşlar ve Türk oyuncuların daha güçlü olması dileğiyle diyorum. Keşke bu paket fiyatlarına da biraz güncelleme geçse. Ama işte yapacak bir şey yok. Onda yabancı devletlerden V P N'e bağlanıp bizden paket alırlar. Bunda oyun, oyun istemez yani. Bakalım. Diyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi çekilişimizi kaçırmayın. Çekilişe katılmak için bu videonun açıklama kısmına bıraktığım referans linkinden, benim referans linkimden dijipin nokta com sitesine üye olun. Paket alımı yapmak isterseniz bayağı avantajlı paketler var. Yine bu referans kodundan üye olursanız yüzde üç de benim için indirim yaptılar. Ya dijipin nokta com kanalımızın sponsoru. Herhangi bir şey değil yani, böyle laga luga bir site değil. Sağlam bir site. Ben de alışveriş yaptım. Bu videoyu çekmeden önce denedim. Oluyor mu olmuyor mu diye. Bayağı da indirimleri var. Daha da indirim olacakmış. Siz de deneyin. Kanalıma da abone olup bildirim çanını açıp yorum da yapmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Mehmet. O da diğer YouTuber arkadaşları gibi sevilmemekten muzdarip. Kanalındaki tüm videoları izleyenlerin yüzde sekseni abone olmadan izliyor. Mehmet üzgün. Hadi sen de iki saniyeni ayırarak abone ol. Mehmet'i mutlu et. Mehmet'i mutlu et nokta com.